Merhaba, bu videomuzda sizlere Tool Holder hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Tool Holder ile neler yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Tool Holder arkadaşlar takım tutucu anlamına geliyor ve bunları nasıl tanımlayabiliyoruz, nasıl oluşturuyoruz? Bu videomuzda bunları göreceğiz. Öncelikle bir kaba işlemim var. Bu kaba işlem içine giriyorum. Tool Edit diyorum ve devam ediyorum. Holder kısmımız var. Arkadaşlar ayrıyetten spindle ve extension yani uzatmayı da biz bu program içinde çizip belirtebiliyoruz. Holder kısmında 3 türlü seçeneğimiz var. Select Holder deyip birazdan yapacağımız işlemlerle beraber holder'ımızı oluşturabiliriz. Select from Geometry from CAD'den iki boyutlu bir CAD üzerinden tutucumuzu oluşturabiliriz. Veya hypermill Tool Builder kısmından da katı model üzerinden yine tutucumuzu oluşturabiliriz. 3 türlü yöntemden önce Select Holder'a tıklıyorum ve kütüphanem açılıyor. Eğer burada bir kütüphanede tutucunuz varsa bunu seçip devam edebilirsiniz. Ya da buradan New diyerek tutucumuzu çizebiliriz. 32'lik bir takım için ben burada örneğin diameter, çap, height da yükseklik kısmı. Bu kısma çift tıklayınca bana bir alan açtı. Çap dedim 50 olsun. Boyu 0. Yine çap 50 olsun. Boy arkadaşlar 80. Çapım yine bu sefer arkadaşlar değişecek, 63 olsun. Boyum aynı kalacak ki paralel bir doğrultuda devam edebileyim. Çap 63, boyum da 100 olsun. HSK 63 için bir burada holder oluşturmuş olduk. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi holder'ımızı bu şekilde tanımladık ve onaylıyorum. Kapatma işlemi yapacak burayı, merkezini. Yes diyorum ve holder'ım şu anda oluştu. Bunu kütüphaneye aktarmak isterseniz burada export holder to tool database diyorsunuz ve bunu direkt burada verdiğiniz tabi isimlere bağlı olmak kaydı ile sizin database'inize, holder kütüphanenize yükleyecektir. Arkadaşlar birinci yöntem buydu. Bunu onaylamadan önce şuna da bakalım. Tabi edit tool diyelim. Tekrar tabi burada bizim length takım boyumuz ayrıyetten sizin burada işte ne kadar bağlayacaksanız belirtmeniz gerekiyor. Bunun akabinde siz işleminize devam edebilirsiniz. Takım ve tutucuyu beraber bir şekilde kaydedecekseniz Common kısmında siz buraya bir isim verip işte holder'la beraber edit'e tıklayıp buradaki ikonumuza yine tıklarsanız sarı ikona Export NC Tool to Tool Database'e bu sefer de komple bir şekilde takım ve tutucuyla beraber yine aktaracaktır. Ben bunu onaylıyorum. Onaylıyorum. Takım yolumu kopyalıyorum. Tekrar içine giriyorum.
Bu sefer tutucumu değiştireceğim. Edit diyorum. Arkadaşlar takımımızı da burada yenileyelim. Edit değil, new diyelim. Diğer tutucumuzu etkilemesin. Bu sefer mesela 16'lık bir takım olsun. Gelelim biz burada holder kısmında bu sefer yanındaki seçeneği Select Geometry From CAD'i kullanalım. Bu ne işe yarar? Arkadaşlar ekran üzerinde bir çizim yapacağım ve bu çizimi tutucuya çevir diyeceğim. Z artıdan bakıyorum ve parçamı hafif yana çekiyorum. Klavyeden L harfine basarsanız size Sketch'i açacaktır ya da Drafting kısmından yine Sketch'i buradan seçebilirsiniz. Ben kısa yoldan L'ye bastım. Beni ekran dışına attı ama çok önemli değil. Ben burada çizmeye başlıyorum. Yarısını olacak şekilde tutucumu burada çizeceğim. Ölçülerimi de yukarıdan görebiliyorum. Aslında isterseniz buradan örneğin çapı kaç olacaksa ona göre de ayarlayabilirsiniz. Yarı çapı çizeceğiz. Aynı tutucuyu hemen hemen burada oluşturmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi kapattım. Sağ klik Exit dedim. Şu an tutucumun formunu verdim aslında. Buradan geleceğim tekrar. Select Geometry From CAD diyeceğim. Bakın bu şu an seçili olduğu için turuncu. Herhangi bir pasiflik yok. Şu an aktif olduğu için otomatik algıladı, onayladım. Görmüş olduğunuz gibi tutucuyu bana direkt aktarmış oldu program. Eğer ters geliyorsa şurada görmüş olduğunuz ikon bunu Mirror Contour at X Axis diyor. X ekseni etrafında bunu aynalayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi tutucunuz düzelmiş oldu. Alt çap diyor 40. Biz yine bunu 50 yapalım mesela. Daha deminki gibi. Bakın daha deminki işlemi aslında biz buradan bir nevi yapmış olduk çizerek. Örneğin shrink tutucularınız olur, form tutucular, onları önce orada çizerek yakın mesafelerde daha sonra buradan düzenleyebilirsiniz. Yükseklik 80'di. Daha sonra burada bakın direkt otomatikman diğer yüksekliği de 80 attı. Ben bunu SK 63 dedim. Bunu da 63 diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi tutucum yine oluştu. Buna gerek yok sanırım. Evet, silince burası gitti. Toplam boy da arkadaşlar 100 olsun. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de tutucumuzu oluşturabiliriz. Yes diyorum ve aynı işlemleri devam ettirebiliriz arkadaşlar. Takım boyunu buradan girebilirsiniz. İsterseniz holder'ınızı buradan kütüphaneye aktarabilirsiniz. Takımla beraber tutucuyu aktarmak için de Common kısmındaki yine Export tuşuna tıklayıp ikisini beraber olacak şekilde kütüphanenize yine kaydedebilirsiniz. Böylelikle bu videomuzda çizim üzerinden ya da manuel bir şekilde tutucu nasıl oluşturulur bunu görmüş olduk.
Onaylıyorum ve çıkıyorum. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.